Uzak Şehir'in yeni fragmanı, izleyiciyi derin bir duygusal fırtınanın içine çekmeye hazırlanıyor. Fikriye'nin ölümünün ardından Alya, yasın ve pişmanlıkların gölgesinde kalırken, Cihan da geçmişin yalanlarıyla yüzleşmeye karar veriyor. Ancak bu hesaplaşma yalnızca Cihan'ı değil, Alya'yı da tehdit eden bir hale geliyor. Cihan'ın "Alya, ben Mine'yi seviyorum" itirafı izleyicileri şok ediyor. Bu itiraf, Alya'nın kalbinde derin yaralar açarken, ilişkilerde geri dönüşün imkansız olduğunu gösteriyor. Zerrin'in hamileliği iki düşman aileyi yeniden karşı karşıya getiriyor. Kaya, bebeğin gerçek babasını öğrenmek için harekete geçerken, Zerrin'in patlayan itirafı Kaya'yı fevri bir karar vermeye itiyor. Bu kaostan tek memnun olan kişi ise Sadakat. Gücün yeniden kendi ellerine geçtiğine inanan Sadakat bu kez rotasını Alya'ya çeviriyor. Düşüncelerinizi paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.